Değerli izleyenlerim merhabalar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Umurlu Mahallesi'nden tüm izleyen eşe dosta, izleyen arkadaşlarıma sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum. Değerli izleyenlerim, bu videomuzun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok hesaplı, uygun, yatırımlık, yapsatlık, altı dükkan olur ve altı dükkan net söyleyeyim. dört yüz on yedi metrekare bir arsamız satılık değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, arsamızın konumu cadde üzeri, dört kat imarlı, cadde üzeri, altı A V M'ye uygun bir dükkan yapılır. A V M'ye kiraya verilir anında. Çevresinde yakınlarda çünkü A V M yok değerli izleyenlerim. Bu görmüş olduğumuz yolumuzun yüz metre arkasında belediyenin düğün salonu mevcut. Evet, belediyemizin şu aradaki sarı bina görmüş olduğumuz yeşilliklerin içerisinde büyük bir düğün salonu mevcut değerli arkadaşlar. Bu arsamız satılık. Bu arsamızın fiyatı bir milyon beş yüz elli bin lira. Evet, bir milyon beş yüz elli bin Türk lirası değerli izleyenlerim. Bu fiyatta uzun süreliğine geçerli değil. Evet, bugün için bir iki artı bir daire fiyatı bile değil değerli izleyenlerim. Bugün sadece bu dükkanımızın fiyatı üç milyon. Evet, sadece dükkanın fiyatı üç milyon. A V M'ye kiraya versek değerli izleyenlerim yirmi milyon kirası. Bunu A V M rahatlıkla kiraya alabilir. Yakınlarımızda A V M yok değerli arkadaşlar. Bu arsayı almanızı, yatırım yapmanızı, ekonomide güçlü, yüksek para kazanmak isteyen değerli izleyici arkadaşlarıma tavsiyede bulunurum değerli izleyenlerim. Evet, arsamız caddeye cepheli, bu görmüş olduğumuz köşe arsa dört yüz on yedi metrekare değerli arkadaşlar. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum, arsa yarı fiyatına fiyat. Evet, arsa yarı fiyatına bir milyon beş yüz elli bin lira. Kısa süreliğine bu fiyat geçerli değerli arkadaşlar. Evet, şimdi dört yol kavşağını hep birlikte görüyoruz.
Arkadaşlar, buraya bir sokağımız gidiyor. Evet. Cadde devam ediyor. Yerleşim alanı olarak yukarıya bir kilometre mesafe devam ediyor. Bu düğün salonuna giden cadde ve sokağımız. Burası zaten ana cadde. Ana cadde üzerleri dört kat imarlı, altları ticari imar. Onu söylemeye çalışıyorum. Bunu yaptırıp yapabilirsiniz, satabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz. Her şeye uygun. Arsa çok çok uygun. dört kat imarlı olduğunu söyledim. dört yüz on yedi metrekare. Fiyatı bir milyon beş yüz elli bin lira değerli arkadaşlar. Evet. Bulunduğumuz konum olarak Aydın merkeze bağlı Umurlu Mahallesi. Aydın'dan Umurlu arası beş dakika mesafe. Bulunduğumuz mevkilerde çarşı, pazar, A V M gibi sağlık kurumları, bankalar, her şey mevcut. yirmi iki bin nüfuslu olan burası bir mahallemiz değerli izleyenlerim. Kuşadası kırk beş dakika yol değerli arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burası da caddeymiş. Arkamdan arkadaşım da uyarıyor. Cadde, cadde. Evet, buralar cadde olarak geçiyormuş resmiyette. Tam dört yol kavşağı değerli arkadaşlar. Çevresini de bu şekilde izlemeye devam edelim. Evet, yaklaşık bir kilometre, belki bir buçuk kilometre olur. Yerleşim alanı yukarıya doğru devam ediyor değerli arkadaşlar. Evet. Bugün tarih altı Mayıs iki bin yirmi üç tarih itibariyle arsamızın fiyatı şöyle söyleyeyim, bir aylığına geçerli olmak üzere fiyatı bir milyon beş yüz elli bin lira. Tam dükkanlık, anında kirayı verilir arkadaşlar. Bak bunun üstüne, bunun altına çizerek söylüyorum. Bugün için inşaat yapsanız anında Şok, BİM gibi, A yüz bir gibi marketler anında kiraya alır. Burada A V M'ler çarşı bölgede otuz bin lira kirası. Burası olsun yirmi bin lira. Bunu kafadan atmıyorum. Net olarak söylüyorum. Burada daire fiyatları değerli arkadaşlar iki artı birler bin beş yüz, bin yedi yüz elli bu civarda fiyatları. Evet, burası bir iki artı bir daire fiyatını bile değil. Arkadaşımızın ihtiyaçtan dolayı bir aylık süre içerisinde bir milyon beş yüz elli bin lira bu arsaya satışa sunduk. İmara açık. Hemen inşaata başlayabilirsiniz değerli izleyenlerim.
Bizler Aydın Umurlu Mahallesi'nde arsa ofisi olarak güçlü bir firmayız. Bizlere nice nice arsalar için bütçenize göre arayıp ulaşabilirsiniz. Bütçesi olan arkadaşlarım ve kardeşlerim için bu arsaya ben sunum yapıyorum. Fiyatı uygun olmasından dolayı. Bizi izlemeye devam edin değerli izleyenlerim. Kaçırdığım, unuttuğum bir şey var ise sunumlarımızda, anlatmalarımızda bizi yedi yirmi dört saat WhatsApp, telefon üzerinden gerek yurt içi, yurt dışından ulaşabilirsiniz. Bir akıllı yatırım yapmak isteyen arkadaşlarıma, izleyicilerime altın yumurtlayan dediğimiz arsaların bulunduğu yerdeyiz. Burada arkadaşlar yıllık yüzde dört yüz prim yapıyor. Aydın merkezde arsa bitti. Şu anda bütün yapsatçı arkadaşlarımız Umurlu Mahallesi'ne girdi. Bunu net olarak söyleyeyim. Bunu alan sırtını gelmez derler ya. Evet, çoluğunu çocuğunu büyük miras bırakmak isteyen dostlarıma, arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletirken Aydın Umurlu Mahallesi'nden herkese hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ege bölgesinde ne var ne yok bizlerden takip ve izleyebilirsiniz. Evet. Herkese mutlu günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.